Önemli birileri herhalde. Günaydın. Şimdi Floransa'ya gidiyoruz. Saat şu an dokuzu çeyrek geçiyor. dokuz kırk beşte otobüsümüz var. Otobüs istasyonuna gidiyoruz. İstasyon Autoline. Ama bu... <laughs> Evet, şu an Floransa'dayız. Arrivederci. Bye. <laughs>
Yağmurmuş şu anda.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Güneş gözlüğüm yok.
Havaalanı öyle diyordu. Benim de koçum var üstümde.
Benim çantamda şemsiye de var.
Şimdi dönüşte de buradan bineceğiz. O yüzden burayı bir aklımızda tutalım.
Bir işaretle istersen.
Sanırım Floransa'da şu an bir koşu var. Şu fosforlu kişilerden bunu görebiliriz. Biz şu an en büyük kiliseye gidiyoruz. Duomo di Firenze'ye gidiyoruz. Böyle hep. Bakın sol tarafa. Hep böyle duruyorlar. Hiç kaldırmıyorlar yüzlerini. Bilmiyorum. Thank you so much.
Alıyorum.
<laughs> Biz sağanak yağışlı çıktık yine. elli derece hava sıcaklığı.
Ama belki akşam soğuk.
Evet.
Biz giderken ben en çok ondan korktum.
Akşam. Hayaller, hayaller.
Dün akşam mesela çok soğuk.
Nasıl buldun Pelin? İlk izlenimleri alalım.
Çok güzel ama Bologna'ya göre çok kalabalık ve çok daha turistik.
Evet. Evet. Bologna sessiz sakindi. Şuralara bir yere gideceğiz. Michelangelo tepesine gideceğiz. Ben bakacağız.
Benim adamım.
<laughs> Piazzale Michelangelo okullarını takip edelim.
Çok sıcak. Michelangelo Meydanı. Tam şuradan çıktık. Böyle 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 yürüdük.
Bence de.
Ve birazdan yağmur yağacak ama buralar yanıyor. Dokun bir.
Oha. Kaç dereceydi çok merak ediyorum. otuz vardı.
Hadi biraz şu tarafa doğru gidelim. Daha güzel gözüküyor. Buraya tırmandığımıza değdi gerçekten. Şurada aa, şimşek çaktı. Şurada o meşhur köprü. Değil mi tırmandığımızda o kadar şeyi?
Değdi. Bir de doglar olmasa hayat daha güzel.
Benim köpek gördüğü anda sıçramaya başlıyor. <laughs> Hem de sekerek.
Yaşasın, şemsiyemiz de var.
O kadar güneş güneş dedik, bir anda
Ya bak buraların önleri serbest.
sırılsıklam olduk. Oturabiliriz ama biraz çamur gibi.
Evet, zaten ıslansa iyice çamur olacak.
Evet. Şu an ayaklarım su, su içinde yüzüyorum şu an. Telefon kafamda oldu. <laughs> Sonunda bir şeyler içmek için bir yer buldum. Latte sipariş ederken kafe latte dememiz gerekiyormuş. With milk olması için.
Aa, buranın interneti var. Wi-Fi.
Tut. Conad İtalya'daki en uygun market. Alın, en sevdiğimiz içeceği göstereyim. <laughs> Le Cola.
La, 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 la.
<laughs> San Lorenzo.
La Sorrento.
Lan <laughs>
La.
San Lorenzo meydanına gideceğiz ve deri pazarına bakacağız. Bu şekilde.
Wow, saldırın.
<laughs> Büşra ablam şu an çok mutlu. <laughs> Hazırlandı. Hazırlandı bakmak için.
Meydanlar birbirine aynı.
Ay işte bu, bu, bu meydan.
Lorenzo değil. Çünkü burada deriye
<laughs> San Lorenzo.
Handmade.
meydanı değil çünkü burası deriye ait.
Hemen ıslak ayaklarımdan dolayı öksürüyorum artık.
Tam ayağım tam kuruyacaktı iki metre kadın yüzünden yazan.
Evet, şu an San Lorenzo meydanında değiliz.
Tutto fatto e mono.
Yanlış bilgi verdik.
Bakın İngilizce'de handmade, bizde el işi bir kelime sayılır. Bunlar da tutto fatto e mono.
Şu an şey Fernando, Statue Grande
<laughs>
Tamam, La Serenzo'yu bul sen.
Fernando'dayız. <laughs> Tamam.
Zaten de olacak o.
Evet, buralardan su doldurup içebilirsiniz. Mükemmel lezzetli bir su.
Mükemmel <laughs> Çeşme suyu tabii ki.
<laughs> Ama içilebilir. Haritada bile gösteriyor içme suyu diye. San Lorenzo meydanındayız. Ve deri pazarına gidiyoruz. Büşra ablam sağ olsun deri pazarını bizim için buldu.
Arnavut'tan alalım alacaksa. Önüsü herhalde burası diye tahmin ediyorum.
Pelin her şeyi İstanbul'da bir yere benzetiyor mutlaka. Ondan sonra dün nereydi?
Nehir.
Sarıyer'i nereye benzettin?
Nehir.
Hem Piazza Michelangelo'ya çıkarken dedi ki burası da buranın Sarıyer'i.
Arda mı? Kalbim İstanbul'da.
Evet.
Bak doglar da <laughs> benziyor.
Geliyor Pelin. <laughs> Geliyor. Eğer deri ucuz bir şey almak istiyorsanız bu pazara göz atmalısınız. San Lorenzo meydanındaki pazar bu kilisenin hemen karşısı. Evet, alışveriş yapacaklar için de bir öneri. Burada da pek ucuz değil sanki yahu.
Ama ben direkt Türk lirasına çevirince her şey pahalı.
Her şey pahalı. Evet. Deri uzmanı Büşra Dudoğlu. Derileri incelerken.
iki euro.
Şunlar. Bye bye Floransa. Yine güzel bir gündü. O kadar ıslansak da. Otobüse gidiyoruz şu anda.
Çok yorgunuz. Şu an saat yediyi on geçiyor. İki saat yolculuğumuz var.
Öf ya, bunlar da hiçbir şey ikram etmiyorlar.
<laughs>
<laughs> Sabah otelden çaldığım bisküvi <laughs> yiyeceğim biraz.
Aa, ne can.
Turta gibi bir şey vardı ya.
Aa, bir tane mi getirdi?
Turta bir tane getir.
Böyle bir bencillik olamaz. <laughs> Başka bir şey yok mu yiyecek? Ülker çubuk falan. <laughs>
Bitti o.
Bugün tiramisu yedik ama yemez olsaydık keşke.
Şeyde popçu bizim evde yaptığımız daha güzel. Sanırım hakikisini sevmiyorum.
Hmm, maybe.
Çok resmi yiyorum.
Şu an Bologna'ya geldik. Ve açlıktan ölüyoruz. <laughs> Büşra'da bakış attı.
Yine birine bakış attı. Her yerde çekiyor.
Oh be, evim güzel evim.
Ay gerçekten ya, vatanıma dönüş.
Şu an
Yürüyün Konrat'a gidelim.
İstasyondayız. Markete uğrayıp daha sonra hostele gidip uyuyacağız.
Ben burada bir krolaştım ya. Köylüce konuş.
<laughs> Daha kolayına geliyor. Yarın Bologna'dan ayrılıyoruz.
It's good to hear.
Şu an Verona'dayız. Verona'da San Anastasia Church.